Merhaba, Ayna Tarot'a hoş geldin. Bir istek açılım var. Beni unuttun mu? Unutma beni <laughs> temalı. Göksel'in böyle bir şarkısı var. Ümitsizce aşığım, uyusam uyansam. Yani dinleyebilirsiniz. Benim sesim çok güzel <laughs> değil ama böyle umutsuz aşklar beni unutmasın. Yine de beni unutmasın. Beni nasıl hatırlıyor? Belki buna da bakabiliriz. O yüzden destelerimi hazırlayacağım. Sizi unuttu mu? Sizi nasıl hatırlıyor? Hazırlıyor ne demek? Sizi hazırladığı ne? Ben desteleri hazırlıyorum. <laughs> Sizi nasıl hatırlıyor? Şaka bir yana ben artık biraz <laughs> şey yapayım. Kolektifle beraber uyumlanabilmek, bu açılımları yapabiliyor olmak demek. Gerçekten de enerjinizi aktive eden, büyüten bir şey. Bu anlamda her birinize teker teker teşekkür ediyorum. Dilim dolaşsa da, kartları çok iyi <laughs> karıştıramasam da bu anlamda iyi ki bir aradayız. Yine de bana güvendiğiniz ve bunu takip etmeyi seçtiğiniz için minnettarım. Ben de elimden geleni yapıyorum ki sizler de arayan elbet cevabı bulur demişler. Böyle büyük saçma sapan paralar vermek yerine kolektife uyumlanmak, o enerji alışverişine geçebilmek, almanız gerekenleri almak, buradaki temaları konuşuyor olmamız, bu meditatif açılımları yapıyor olmamız, kesinlikle kendinize verdiğiniz şımarma anları, keyifli şeyler, çikolatadan da daha sağlıklı olabilir. Yağ anlamında, <laughs> şeker anlamında. Çikolata tadında açılımlar olsun inşallah. Şimdi beni hatırlıyor mu? Beni nasıl, beni unuttu mu? Beni nasıl hatırlıyor diye soralım. Beni unuttun mu? Hazırım. Beni unuttun mu? Şunlar gelmek istedi, kabul ediyorum. Beni unuttun mu? İki deste hazırlayacağım. Dörder kart. Beni unuttun mu? Ve peki anlat, anlat bakalım. Beni nasıl hatırlıyorsun? 4 gelmek istiyor yine. 4 kartı, burada da 5 gelmek istiyor ama 4 tamam. 4'ü şey, tamam 5 5 tamam. Orada çok bilmiyorum bakış açınıza girdim ama elime gelmek isteyen bir kart oldu. Hadi elim yanıyor şu an. Hadi 5'i 5 diyelim. Biraz karıştırayım. Çocuklar açıya girmiyorum. Sonra <laughs> lütfen yardımcı olun. Tamam. Burası için de 5'er kart. Şu.
Sakinim. Evet, tamam. Peki sen. Evet, her şey yolunda. Teşekkürler. <laughs> Güzel. Bu deste gerçekten deli dolu. Ne zaman ki tanıştım o zaman işler <laughs> değişti diyeceğim bir deste. Aramıza hoş geldin. Tekrardan sizler de destelerde, okumalarda hazırız. Beni unuttun mu? Nasıl hatırlıyorsun? Unutma beni. Evet. Şimdi şişeler. Bu tatlı turunculu şişe olabilir veya bu kırmızılı ikinci destemiz olabilir. Kırmızılı şişe. Sizler seçin, çekilin, odaklanın bu noktada. Evet. Seçtiğinizi varsayıyorum. Durdurabilirsin. İyice odaklanarak. Hangi desteği sana uzatırdı? Bunu dinle. Beni anlayacaksın derdi. Ben turunculu ilk destemizle başlayacağım. Evet. Hoş geldin. Eğer bu desteği seçtiysen. Şimdi yorumlayacağız beraber. Bakalım. Beni unuttun mu? Beni unuttun mu? Unutma. Peki nasıl hatırlıyorsun? Peki nasıl hatırlıyorsun? Köpekler havlıyordu. Tamam. Bir açıya da bakayım. Evet, hiç fena değil. Gayet olabilecek, <laughs> kabul edilebilecek bir aşamadayız. Hadi niyetimi ediyorum. Zamansız bir zaman için bana izin verilen ölçüde ve müddetçe kolektif ve bütünün hayrına sizleri doğru yönlendirmeye, işaretleri doğru okumaya, farkındalığınızın ve enerjinizin doğru uyumlanmasına, artmasına, hayrınıza, uğrunuza niyet ediyorum. Hadi bakalım. Beni unuttun mu? Unutmadım. Senden vazgeçmek ne mümkün? Tutku kartıyla kocaman bir unutamam dedi. Ama <laughs> sözler çok büyük sözler. Çok kırmışsınız. Çok kırıcı sözleri de hatırlıyor ve kurallarım var. Yemin ettim dönemem. Bir yemin ettim ki dönemem. Böyle bir tema var. Yani çok özlüyorum. Çok istiyorum. Ne kadar kızsan da kavga da etsek çok kötü şekilde ayrılmışsınız. Bunları da anlatıyor. Ama yemin ettik artık olmaz. Bundan sonrası bizi aşar. Böyle bir şeyi var. Tamam. Tamam peki tamam. Nasıl hatırlıyorsun onu anlat. Tamam. Sabırsız. Kendi <laughs> kafasının dikine diken ne anlatıyordu? Evet, savaşlardan çıkan tetikte olan. Sizi gerçekten sivri biri olarak, yani keskin köşeleri olan biri olarak hatırlıyor. Ve yine de kendi halinizdeliği, yani bu sert köşeler, ya sabırsızsınız, birden olsun istiyorsunuz ve işin sadece sonuna odaklanabilen bir yapınız var. Pek çok hayatta pek çok halden geçmişsiniz. Bunları unutmamış ve sizin her zaman En imkansız anlarda bile sevdiklerinizin arkasında olduğunuzu unutmamış. Size bu anlamda iyi ki gökyüzünde bir yıldızım oldu. Bütünlüğe kavuştuk, rahatladık. Artık unutmamız gerek. Bir yandan da unutmanın da kartı ama sizi nasıl hatırlıyor da artık hani biraz anlatıp unutmam gerek onuyla bitirdi. Bu anlamda gördüğünüz gibi bir aşk yok. Onu söyleyeyim. Hiç lafı dolandırmadan. Tutku var, özlem var, tensel bir çekim var ve sizi çok sert, keskin tarafları olan, çıkışları olan biri olarak hatırlıyor. Onun hayatında unutulmaz bir yerdesiniz ama unutmaya ve arkasında bırakmaya, kendi düzenini, kendi biraz da prensiplerini korumak istiyor. O da onu ortaya koymaya çalışan halde geldi. Böyleydi. Ben diğer desteğiyle devam edeceğim. Umarım sana iletmem gerekenleri iletebilmişimdir. Bu anlamda. Sadece beni unuttun mu, beni nasıl hatırlıyorsun sorduk. Bunları da unutmayın derim. Size hitap eden başka açılımlar olursa bu kanalda olsun, başka kanallarda olsun yine aradıklarınıza cevap bulabilirsiniz diye umuyorum. Başka açılımlarda görüşmek üzere. <laughs> Ben artık ikinci desteğe başlayacağım. Tekrar görüşürüz umuyorum. Ayna Tarot'tan bu kadardı. Pek bırakasım gelmiyor seni, evet. Ama devam etmeyeceğim. Açılımın konusu bu kadardı. Tamam. Hoş geldin kırmızı şişenin sahibi. Sen kırmızı şişeyi seçen sevgili takipçim. Şimdi beni unuttun mu? Unutma beni. Beni nasıl hatırlıyorsun açılımına başlayacağım. Kartları seçtik. Hep beraber bir niyet edeyim. Zamansız bir zaman için. Bana izin verilen ölçüde ve müddetçe kolektif ve bütünün hayrına sizleri doğru yönlendirmeye ve işaretleri doğru okumaya sizlerin en yüce hayrınıza niyet ediyorum. Hadi bir bakalım. Beni unuttun mu? Beni unutma, unutma. Beni unutma. O da Levent Yüksel'in şarkısı. Ama Sezen Aksu'dan mı almıştı? Evet, herhalde öyle bir şeydi. Bilirsin. Evet, hazırız. Unutulmak. Dokunur ya her insan. Sesi kötü birinin de <laughs> yani bu kadar. Sen de kendi payından bir hatıra seç. Valla o da bu şarkıyı söylüyor galiba. O da sizin onu unutmamanızı istiyor. Ve o ben olayım, unutma. Burada bana bir hüzün çöktü. Beni unutma. Bu kişi size gerçekten içi acıyarak hatırlıyor ama bakalım nasıl gelecek kartlar. Beni unuttun mu?
Bakacağım, anlatacağım. Bu kişi kesinlikle son bir engel kaldı, ben sana koşarak geleceğim diyerek çıktı ama bu anlamda evet unutmadı. Yani hayır unutmadı. Evet deyince birden yabancı. Unutmadı sizi, unutamaz. Siz onun gerçek mutluluğusunuz. Hala savaşmak, uğraşmak, geri dönmek peşinde. Burada bu mesajlar varken söylememezlik edemem. Kardeşsin yani. Niye unutmak için o kadar ayrılıyorsun? Nasıl hatırlıyorsun? Endişeli ama fedakar ve sabırsız. Allah Allah. Şuradaki kartla buradaki kart aynı mı? Ben bir saniye izninizle. Evet, aynıymış. Öte. Tamam, şimdi anladım. Şimdi anladım. Hikayeyi hatırladım. Ötesini anladım şimdi. Deste bana her seferinde yeni bir şey öğretiyor. Anlatacağım, merak etmeyin. Sizi gerçekten çok düşünüyor. Sizinle ilgili güzel anıları. Ve çok endişeli. Artık çok geç geride bıraktım onu. O da bizi bıraktı artık. Geri dönse de aynı kişi olmaz endişesinde. Yine de sizin için hala güzellikler olmasını, bu engellerin üstesinden gelebileceğinizi, negatif şeylere rağmen neşeyle kucaklaşabilecek bir anlayışınız olduğunu burada anlatan bir durum var. Yalnız sizi o kadar çok düşünüyor, o kadar çok düşünüyor ki başka yer kalmamış zihninde. Ve kesinlikle size karşı çok eylemsiz kaldığı zamanları, siz onu uyarsanız da, yardım da isteseniz, yani bu anlamda mutlu olmanız anlamında lütfen tamamlanalım, lütfen güzel şeyler olsun deseniz de zamanında bunları yapmamanın bedelini ağır ödüyor şu an. Zihninde başka bir yer kalmıyor. Kalbinde başka bir mutluluk, neşesi kalmamış durumda. Bu anlamda sizi hatırlama şekli dediğim gibi çok fedakar ve doğru zamanlarda bazen kötü fikirlere, kötü negatif düşüncelere, hislere kendinizi kaptırsanız da hala daha oradan bile doğru yolları, doğru neşeyi, aydınlanmayı, rahatlamayı, kahkahayı sağlayabildiğinizi çok net hatırlıyor. Sizi sürekli sorular <laughs> sormanızla, sürekli onu tabiri yerindeyse darlamanızla da hatırlıyor. Yani öyle yapardı, beni hiç rahat bırakmazdı falan gibi. Böyle bir şey anlattım.
Ben de size kartları anlattım. Yani yorumlamasını yaptım. Burada unutmamış, geri dönmek isteyen, tamamlanmak isteyen biri var ama nasıl olur? Hala endişeli. Yine de aklından çıkartamayan ve artık her şey değişti. Yani geri dönsek bile ikimiz de aynı insanlar değiliz. Farklı bir evredeyiz. Acaba nasıl olurdu? Beraber nasıl yine mutlu olurduk? Bunları merak eden biri. Bu arada son bir engeli kalmış. 7-8 güne bu kişi dönebilir veya 10 ay içerisinde bu kişiden bir haber bekleyebilirsiniz. Bunu da söyleyeceğim. Kartlar gayet net verdiği için. Pekala, açılımdan bu kadardı. Umarım keyif almışsındır. Umarım sana iletmem gerekenleri iletebilmişimdir. Sizleri çok seviyorum. Etkileşimde bulunduğunuz için teşekkür ederim. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.